Zahit ceza sahasının ön çizgisi üzerindeki Ankaragücü oyuncular. Erdem Özgenç. Kavisi gelen bir top. Bir kafa! Top az farkla dışarı mı gidiyor? Bakıyorum. Enteresan bir pozisyon. Kaleden içine girdi mi top diye bakıyorum. Çok ilginç bir pozisyon. Kale ağlarından mı dışarı deyip de kale ağlarının içine mi gitti top? Evet, kale ağlarında top. Kale ağlarında top. Bakın, top içeri giriyor. Bir kez daha ekranlara geliyor pozisyon. Top ağlarda. Golü vermesi lazım maçın hakemi Yiğit Arslan'ın. Top ağlarda bir delik var filelerde. Top ağlara gitti sevgili izleyiciler. Ama ağları arasındaki delikten bakın buradan daha net görebiliyorsunuz. Sinan Osmanoğlu top kaleci Çağlar'ı geçiyor, ağlara gidiyor. Ağdaki delik nedeniyle halbuki kontrol edilmiş olması lazım. O pozisyonun top ağlarda iki oyuncu birden sarı kart gösteriyor Yiğit Arslan ama gerçekten de son derece büyük bir hata olacak bu. Eğer hakem top yeniden oyunda olmadan kararından vazgeçmezse, çünkü gol. Sinan Osmanoğlu'nun kafa vuruşu top ağlara gitti. Ağlar düzgün bir şekilde kontrol edilmediği için sevgili izleyiciler, ağlar düzgün bir şekilde kontrol edilmediği için evet golü veriyor. Yiğit Arslan top yeniden oyunda olmadan golü veriyor. Çünkü top ağlara gidiyor. Kaleci Çağlar'ı geçiyor. Delik nedeniyle arkasında filelerin içindeki bir delik nedeniyle oradan tekrar dışarı çıkınca hem hakemi hem yardımcı hakemi aldattı doğal olarak.